Tamamlanma. Yükseltilen bina. A E N U S. Evet. üç öğe, A, kamu yüzde elli, S, U, iki bölü, S, Q, yüzde otuz, S, bir, üç bölü, S, Ü, yüzde yüz, S, yöne, Alaaddin Özel, S, Maj, Dev, Ş, K, adı değil, yukarı, ay, temel, temel, tem, yönet, temel yapı madencilik, bina durumu, etkin, mevcut seviye, iki bölü beş.
Evet.
D, bin, kat, mev, iki, art, bin, bin, kırk, sekiz, Ş, kayn, adı D, savun, tem, yönet, tem, temel, taş, bin, kat, mev, iki bölü, artı, bin, kırk, sekiz, D, K, adı değil, temel, temel, temel yapı taş, temel yapı kuyu, dara, temel, paj, e, ay, ücret, top, bir, kat, mevcut, iki, art, bir, bin, kırk, sekiz, paj, ay, y, paj, e, dur, dur, s, dar, yük, yük, yüksel, b, yükseltilen bina, A, E, N, U, S, T, hayır, yükseltilen bina, A, hayır, yükseltilen bina, L A M P S A C U S T R O A D E şehrindeki kuyu binasını geliştirme çalışmaları, yükselt, benim, yükselt, evet.
Evet. Almış. Kuyu binası.
üç, Lems, K, yüzde yüz, su, bu, iki bölü, su, Q, yüzde yüz, su, bin, üç bölü, su, ü, yüzde yüz, su, yön, Vuslat Ulusoy, su, dev, şika, adı değil, tem, yönet, tem, te, temel, da, temel yapı kuyu, bina durumu, etkin, mevcut seviye, dört bölü, Pajege, top, bin, kat, mev, dört, artı, bin, kırk, sekiz, paj, lems, paje, e, i, dur, dur, s, ş, dar, iç, bir, bölüm, bük, yük, bölüm, bük, savunucu, benim egemenim, Bizans İmparatorluğu'nun son kalelerinden Konstantinopolis şehri, önümüzde duruyor.
Buradaki kuyu bitti değil mi ya? Bakayım. dört bölü beş daha bitmemiş. Tamam.
Bu tarihi fethin imparatorluğun geleceğini şekillendirebileceği söylenebilir. Kuşatmayı nasıl yürütecek? Savunuculara gereksiz kan dökülmesini ve yıkımı önlemek için teslim şartları sunun. F A. Güçlü top kullanarak şehrin savunucu muhteşemliğiniz, emrettiği, ilerley, bir çift olarak hayat. Lale karşıt fraksiyon, Karasi Beyliği, U ve aşığını idam edin. Muhteşemliğiniz, eşiniz Lale karşıt fır, eşimi tut, Lale, iler, iç hesaplaşma.
İdam edin. Ne kadar kötü bir insanım. Evet.
Çağlay, Majesteleri, Divan-ı Hümayun Furkan Hüsamettin ailesi ile Vasal İrfan Aslan arasında.